Hayırlı günler arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün üzüm sirkesi yapacağız. Siyah üzüm üzümümüz. Ee, bir kilo üzümümüz vardı. Şöyle yıkadık güzelce, bidona koyduk. üç kilo da su ekledik. Ee, şurada bir çorba kaşığı bulgurumuz var. Bir çorba kaşığı tuzumuz var. Bir çorba kaşığı da şöyle nohut ekliyoruz. Bunları da içine bırakıyoruz. Şöyle. İçinde bir dilim ekmek ya da bir iki parça şöyle bırakıyoruz içine. Şurada da şöyle bir parça sirke anamız var. Şöyle içine bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu böyle ağzına bir tülbentle bağlıyoruz. Ara ara karıştırıyoruz ve yirmi gün bekletiyoruz. yirmi günün sonunda sirkemiz olmuş mu olmamış mı bir bakıyoruz. Sonucuna ona göre bakalım arkadaşlar. Yaptığımız üzüm sirkelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Üzüm sirkesi. Deneyin arkadaşlar, çok harika oluyor.